Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bugün sizlere yeni gelen Paskalya güncellemesini göstereceğiz arkadaşlar.
ana ekranı böyle işte.
Evet, girelim. Arkadaşlar yalnız e, eski ama ekranı gibi yapmışlar ve yani bence çok fazla da bir yenilik gelmemiş.
Evet.
Ben aşırı da sevemedim bu güncellemeyi ama e, sizce sizin fikirleriniz ne?
Evet.
Bu videoyu izledikten sonra yazabilirsiniz.
Ben e, e, geçen seneki Paskalya güncellemesi bundan daha güzeldi.
Kesinlikle arkadaşlar, çünkü daha çok şey vardı. Bunda da aynı şeyleri getirmişler.
Hı hı.
Sadece ve sadece yeni bir tane canavar kıyafeti getirmişler. Arkadaşlar üstümde gördüğünüz kıyafet var ya.
<laughs>
İşte bu kıyafet e,
yirmi beş binlik liraya alınıyor.
evet yirmi beş bin liraya alınıyor ve arkadaşlar bakın şöyle, e,
Ben kaç lira almadım, para bakayamıyorum.
arkadaşlar bunu da aldım böyle ve evimin rengini de değiştirdim.
Çünkü benim param bayağı az arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ben yeni zırh aldım. Göstereyim mi size? Bakın şu.
Ben alamadım. <laughs>
Ama kuzenim de alır çünkü onun da elması yüzlerde.
yüz elli.
E o, o zaman senin de az kalmış.
Aman yüz elli diyorum, yüz kırk.
Sen birkaç günde alırsın. <laughs> Evet.
yüz elli ile beş elmasımı harcadım.
Evet arkadaşlar böyle bir zırh. Neyse bunu çıkartalım şimdi. Aa. Aa. Çık. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Öyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi yeniden bu kombini yaptım.
Küçük kuzenim o da. Ama Şevval'in küçük kuzeni.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Böyle bir tane bisiklet geldi ve arkadaşlar bu iki kişilikmiş. Ben çok şaşırdım ve aşırı hızlı gidiyor.
Ben ben iki kişilik olduğunu sanmıyordum.
Ben de tek kişilik zannediyorum ve iki kişilik olduğunu öğrenince çok mutlu oldum ve aş Evet ve aşırı güzel arkadaşlar bakın.
Ben de tek kişilik zannediyorum.
Böyle şey oluyor.
Arkadaşlar benimki hala girmedi.
Arkadaşlar böyle zirveye ulaş.
Bir dakika.
Arkadaşlar böyle zirveye ulaş oyunu geldi yeni. Ve arkadaşlar Arkadaşlar yedi tane e, sürpriz kutu var ve arkadaşlar hepsi de elmas veriyor.
Evet. Arkadaşlar bir dakika. Geldi.
Arkadaşlar bu yedi sürpriz kutunun yerlerini de size gösteririz Eylül ile beraber.
Bir dakika. Bir... Evet.
Arkadaşlar şimdi Eylül'e ışınlandım ve beraber sürpriz kutuları şey yapacağız.
Evet. Kuzenim.
Eylül devre botun oraya ışınlan.
Tamam. Yeni gelen oyunu da gösterelim.
Şu anda Eylül bakıyor. Arkadaşlar tabii ki gösteririz ve arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yeni tavşan evi de geldi.
Ben zıp, ben zıp, zıplayan şey var ya.
Aa dur ben de onu geleyim arkadaşlar. Bu eskiden reklamlıydı.
Şimdi böyle bedavaya direkt giyinebiliyoruz. Eylül neredesin? Göremiyorum seni.
Buradayım, buradayım. Ben seni görüyorum.
Yoksun. Aa, gel tamam gel. Ve arkadaşlar ilk olarak size sürpriz kutuların yerlerini göstereyim ki işinize yarasın.
Evet.
Arkadaşlar böyle biz aldığımız için gözükmüyor.
Evet. Ee, bir okulun arkasında var arkadaşlar.
Eylül sen başkasını göster, ben başkasını göstereyim. Arkadaşlar bakın dev robotum burada var.
Ee, arkada, arkadaşlar okulun arkasında var. Havuzun şurada var arkadaşlar.
Evet durun.
Şurada var.
Evet arkadaşlar bakın havuzun tam şurasında var. Bakın.
Evet.
Ve arkadaşlar parti alanının arkasında, okulun arkasında da var ve
Şurada. Ee, P K X D yazısının üstünde de var arkadaşlar.
tam şurada da var arkadaşlar. Arkadaşlar Pet Shop'un üstünde de var. Bakın şurada da tam sürpriz kutu.
Hı hı, bayağı var arkadaşlar.
Arkadaşlar yedi tane sürpriz kutu var ve on dört tane elmas kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar bu sayede ve ben de çok iyi.
Bir de aynen ben ba ben bayağı bir vallahi şey
Evet bayağı elmas kazandık.
Evet.
Arkadaşlar galiba her hepsinin yerini. Arkadaşlar bir de bakın. E, ışınlanalım hemen şu kulenin şeyinde var. Şurasında var.
Evet, orada var, doğru. Ben unuttum onu.
Tam arkadaşlar e, şurada galiba. Buralarda bir yerde dolama görürsünüz. Ben aldığım için unuttum. E arkadaşlar Eylül gel biz yeni gelen oyunu gösterelim.
Şurada arkadaşlar, ben biliyorum.
Aa, hemen başladı.
Aa, hemen başlayalım. İsterim.
Evet arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi hemen dedik girelim Eylül koş. E arkadaşlar böyle biz şeyli olarak girdik.
Dur, sesini kız ezan okunuyordu.
Aa evet. E arkadaşlar bakın başladık. Ve arkadaşlar bu arada artık tek petli değil. Böyle değişik şeyler de var.
Evet.
Düşüyordu.
Değişik şeyler de var.
Böyle ne bileyim aynen patiz gibi. Hop. Arkadaşlar yalnız bunlarla çok iyi oynanıyor.
Aynen. Hemen bitiriyorsun.
Aa benim gitti. Yanlışlıkla çarpıya bastım galiba. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu ne ki? Çok merak ediyorum. Eylül birazcık beni beklesin.
Al düştü.
Benim şeyim yok çünkü. Arkadaşlar yeni gelen oyunda böyleydi. Ben çıkıyorum çünkü e, çok da vaktimizi almasın bu şey.
Evet.
Yani size gösterdik. Arkadaşlar zaten e, biliyorsunuzdur çoğu kişi. Çünkü bu oyunu pek hızlı bilmeyenin olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Arkadaşlar şimdi yeniden gidiyoruz. Arkadaşlar yeni gelen güncellemede
Ee. <laughs>
arkadaşlar bu arada şu e, bakın şurada yeni bakın böyle aa paketleri göstermedik.
Ee,
Arkadaşlar bakın korkunç canavar paketi var.
evet.
Ve arkadaşlar Armor Pascal paketi var.
Arkadaşlar o e, unutmuştu ya kuzenim. Burada işte. Kutu tam burada.
Buralarda.
Evet arkadaşlar işte orada. Zaten ben de önceden gösterdim. Evet arkadaşlar Armor Pascal ve e, Monarch'tan Dekor. Ve arkadaşlar Bağcılar'daki dostları var.
Korkunç canavarlar da var.
<laughs> Ve arkadaşlar ben bu bir tavşan mı yoksa bir kek mi diyor.
Çikolata paketleri.
Çok tatlı ama alamayacağım maalesef. Ve arkadaşlar böyle yine eski paketler var. Ya arkadaşlar canavar.
Arkadaşlar vallahi ben şu ikisini alamadım. Ama şunu alabiliyorum ama şu an e, yirmi beş bin lira biriktireyim.
Bence o kar topu çok da önemli değil. Normal bisikleti var. Ay arkadaşlar böyle e, çok tatlı şeyler de var ve bakın.
Aynen.
Burada hepsi var. Arkadaşlar şu canavarın yüzü çok değişik. Zaten arkadaşlar şu e, bakın şu canavarın yüzü acayip değişik yani bu yüzü <laughs> kimler aldığını hiç bilemiyorum.
Yani bence kötü.
Evet. Ama çok tatlı.
Yani bunu kim alır ki?
Bakın şu çok tatlı.
Evet, o tatlı.
Bunun da Dream hatta bahar güncellemesi olduğu için. Ve arkadaşlar böyle çok tatlı şeyde eşyalar geldi bakın. Arkadaşlar bunun bende normal olanı var. Yumurta gibi değil de normal olanı var.
Ee, hangisi?
Ee, şurada bir tane eşya var ya. Arkadaşlar bu arada evet e, daha önce kuzenim demişti yeni bir tane araba geldi. Ben şimdi zırh kiraladım. Eylül sen de arabayı kirala.
Ben de kiral... Bir dakika.
Arkadaşlar zırh aynı bu şey gibi ve bence çok güzel. Ben bu zırhı almadım. Şu an keşke bunu alsaydım ama diğeri de bence gayet güzel.
Ben bakacağım valla.
Çok güzel. Bakın arkadaşlar böyle.
Çünkü ben de hiç şey yapmadım.
Çok tatlış bence.
Evet.
Ve arkadaşlar böyle.
Aa, çok tatlı.
Böyle arkadaşlar böyle basınca daha yükseğe çıkıyor. Zaten normal ayakkabıları da öyle. Ve arkadaşlar bence çok kullanışlı ve çok tatlış bir şey. Bakın ayaklarından pati çıkartıyor.
Arkadaşlar bak yaptım görün. Bakın şurada hala kiralama şeyi var. Şuna basıyoruz. Ondan sonra e, bu böyle kalıyor arkadaşlar. Bu da bir bug.
Evet arkadaşlar. O bakın ben de biliyorum. Ama yapmayacağım.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu arada e, yeni gelen arabayı da kiralayalım.
Bekleyin. Evet. Kiralıyorum. Aa, kiralama şeyi yok.
E, galiba daha yeni kiraladık diye.
He. Evet.
Arkadaşlar hala bekliyoruz ama <laughs> zırhımızın özelliği bitmediği için, yani bu kiralama şey bitmediği için alamıyoruz. Ama arkadaşlar bakın böyle yani evren, bir de arkadaşlar bakın böyle bulutlar. Arkadaşlar benim bu günlerimde en çok sevdiğim şey cidden bulutlar falan oldu. Böyle hava oldu. Çok tatlı. Arkadaşlar bir de size müziğini de göstereyim. Böyle arkadaşlar müziği de. Yani çok değişik bir tane müziği var ve arkadaşlar böyle yani ne bileyim Pet Shop falan tavşana döndü.
Fake bitti bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu anda kiraladık ve ay.
Ay binemedim. Ya dur. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bence bunun arabası normal arabaya göre çok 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 daha güzel.
Aa, bilmiyor.
Arkadaşlar işte böyle bir tane araba var. Kuzenim de bakın arkadaşlar, kuzenim benim yani eksik Şevval adlı kişiye bakın. Böyle bir tane araba var arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenim çıldırıyor. Evet arkadaşlar bakın özelliği böyle. Ve böyle de arkadaşlar zıplıyor, bence çok güzel ama arkadaşlar satılmıyor.
Ya bak oldu işte ya.
Arkadaşlar kuzenimde bug oluyor ve yani çok değişik şeyler oluyor. O yüzden kuzenim yani kuzenimin böyle
Fotoğraf çekemedim işte.
tamam Eylül'cüm. Arkadaşlar yeni gelen güncelleme böyleydi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.